Merhaba. Bu uygulamamızda daire içerisine düzgün altıgen çizimi yapacağız. Yine ilk etapta eksen çizgimizi çiziyoruz H B kalemle. Sürekli noktalı ince çizgi olarak eksen çizgimizi çiziyoruz. Yatay eksen çizgimizi çiziyoruz önce. Ardından dikey eksen çizgimizi çiziyoruz. Sürekli ince çizgi olacak. Çünkü asıl amacımız altıgen çizmek. Pergelimizi belli bir ölçüde açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bundan önce yine koordinatlarımıza, eksenlerimize isim verelim. Pergelimizi belli bir ölçüde açtık. Orijin noktamıza koyduk. Ve bir daire çiziyoruz. Pergeli yatırarak. Dairemizi çizdik. Ne yapalım? Pergelimizi hiç bozmuyoruz. Önce A noktasından merkezimizden geçecek şekilde bir yay çiziyoruz ki bu yay aynı zamanda dairemizi de kesiyor. Hiç bozmadan B noktasına koyuyoruz. Yine dairemizi kesecek iki noktadan ve merkez, merkezimizden geçecek yay çiziyoruz. Böylece dört tane nokta elde etmiş, etmiş oldum. Şunlara E noktası, F noktası, G noktası ve H noktası diyelim.
Şimdi bakın bir, iki, üç, dört nokta elde ettik. Aynı zamanda şurada A eksenin, A B ekseninin daire ile kesiştiği yerler de bizim aslında altıgenimizin köşe noktalarını teşkil ediyor. Şimdi bu noktaları birleştirdiğimizde altıgenimiz ortaya çıkmış oldu aslında. Çok basit bir çizimdir altıgen. Bakalım E noktasıyla G noktasını sürekli kalın çizgiyle birleştiriyorum. G ile B noktasını sürekli kalın çizgiyle, B ile H noktasını, E ile A noktasını, A ile F noktasını birleştiriyorum. En son F ile H noktasını da birleştirdiğimde altıgenim ortaya çıkmış oluyor. Burada yaptığım işlemi bir daha anlatacak olursam, dairemizi çizdik, pergelimizi bozmadık, A noktasına koyup bir yay çizdik. Yani birinci işlemimiz bu. Altıgen çizme aşamasının birinci işlemi olarak. Aynı pergeli hiç bozmadan B noktasına koyduk. Bir yay daha çizdik. İkinci işlemimiz de buydu. Ve böylece daire içerisine bir altıgen çizmiş olduk. Kolay gelsin.